Abdullah İbni Mübarek bir seferinde bir grupla beraber gidiyor hacca ve bir yere konukladıklarında küçücük bir kız çocuğu dikkatlerini çekiyor. Bakıyor ki o kız üstü başı perişan bir vaziyette, geldi orada çöpleri karıştırdı, çöpten bir şeyler aldı. Merak ettiği için Abdullah İbni Mübarek o kızı takip ediyor. Bakıyor ki kız aldığı şeyleri götürdü, kendinden daha küçük kardeşleri var, onları yedirmeye çalışıyor. Varıyor kızın yanına, soruyor ona halini. O da babasının annesinin vefat ettiğini, kardeşlerinin böyle kötü bir durumda kaldığını, kendisinin de başka bir şey yapamadığı için ancak çöplerden bir şeyler toplayarak bu işi yaptığını söylüyor. İbni Mübarek diyor ki yanındaki arkadaşlarına, ne varsa yanınızda azık olarak verelim bu kıza, dönelim. Bu seneki haccımız bizim bu infakımız olsun. Haccı yaşamaktır bu işte. Sevdiğiniz şeylerden infak etme meselesini ve bu hac meselesini anlamış birisi ancak bunu yapabilir.